İzolatör nedir? İzolatörler, elektrik akımını geçirmeyen veya sınırlı bir oranda ileten malzemelerdir. Bu malzemeler, elektrik enerjisinin güvenli bir şekilde iletilmesini sağlar. İzolatör çeşitleri. Porselen izolatörler. Porselen malzemeden üretilen izolatörler, yüksek voltajlı sistemlerde yaygın olarak kullanılır. Cam izolatörler. Cam malzemeden üretilen izolatörler, genellikle elektronik cihazlarda izolasyon sağlamak için kullanılır. Kauçuk izolatörler. Kauçuktan üretilen izolatörler, orta ve düşük voltajlı sistemlerde tercih edilir. Sentetik polimer izolatörler. Sentetik polimerlerden üretilen izolatörler, yüksek mukavemetli ve hafif olmaları nedeniyle tercih edilir. İzolatörlerin kullanım alanları. Enerji iletim hatları. İzolatörler, enerji iletim hatlarında kullanılarak elektriğin hedef noktalara güvenli bir şekilde iletilmesini sağlar. Elektrikli cihazlar. İzolatörler, elektrikli cihazlarda kullanılarak kullanıcıların güvenliği ve cihazların performansı sağlanır. Trafo merkezleri. İzolatörler, trafo merkezlerindeki yüksek gerilimli ekipmanları yalıtır ve güvenli çalışmalarını sağlar. Devre kartları. İzolatörler, devre kartlarında elektronik bileşenler arasında izolasyon sağlayarak istenmeyen etkileşimleri engeller. İzolatörlerin avantajları. 1. Güvenlik sağlar. İzolatörler, elektrik çarpması riskini azaltarak kullanıcıların güvenliğini sağlar. 2. Enerji tasarrufu. İzolatörler, enerji kayıplarını azaltarak enerji tasarrufu sağlar ve maliyetleri düşürür. 3. Yüksek gerilime dayanıklılık. İzolatörler, yüksek gerilimli sistemlerde kullanıldığında malzemelerin dayanıklılığını artırır. İzolatörlerin dezavantajları. Maliyetli. Yüksek voltajlı sistemlerde kullanılan bazı izolatörler oldukça maliyetlidir. Bakım gerektirir. İzolatörlerin düzenli bakımı ve temizliği gereklidir. Aksi takdirde performansları düşebilir. Yüksek sıcaklıklarda sınırlı dayanıklılık. Bazı izolatörler yüksek sıcaklıklarda dayanıklılığını kaybedebilir ve izolasyon özelliklerini kaybedebilir. İzolatör seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Uygulama alanı. İzolatörün kullanılacağı uygulama alanı dikkate alınmalı ve uygun özelliklere sahip bir izolatör seçilmelidir. Çevresel koşullar. İzolatörün maruz kalacağı çevresel etkenler, hava koşulları ve sıcaklık gibi faktörler de göz önünde bulundurulmalıdır.
Gerilim seviyesi. İzolatörün çalışacağı gerilim seviyesi göz önünde bulundurulmalı ve buna uygun yalıtım özellikleri olan bir izolatör tercih edilmelidir. Dayanıklılık. İzolatörün uzun ömürlü olması ve düşük bakım gerektirmesi önemlidir. Bu nedenle dayanıklılığı dikkate alınmalıdır. Sonuç ve özet. İzolatörler, elektrik güvenliğini sağlamada önemli bir rol oynamaktadır. İyi bir izolatör seçimi, elektrik sistemlerinin güvenli ve verimli bir şekilde çalışmasını sağlar.